Yok, bunun çözümü yok ki yani. Bu şimdi dediğinizden ben bir şey anlamıyorum ki.
Evet yani.
Ne yapalım yani? Nasıl yapalım? Ben ne yapayım yani?
Yani e, bir diyalog diyalog kurabilir
E, emniyet izin verdi, o konuda izin verdi.
Başkanım buyurun.
miyiz diyoruz başkanım biz.
Dün akşamki bütün belgelerimiz burada. İzmit Belediyesi'ne yazdığı yazıyla müracaatımızı yaptık. Hemen arkasında ilk sayfada bu konunun bize vermiş olduğu yol kapama izinleri. Onun arkasındaki sayfada emniyetin vermiş olduğu güzergahlar. Emniyetin verdiği güzergahlarda
Yani buraya giren bu sizin araçlarınız mesela çöp kamyonundan ya da beton kamyonundan daha mı ağır?
Davut abi neredesin? Ee, Nokça'ya geldi.
üzerinde on ton demir olan araçtan bahsediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız geldi de.
Ha, bu ağır derlerseniz biz onu
Seni de buraya çağırıyor. Tamam. Tamam abi. Görüşürüz inşallah.
Beş ton.
e, altı tona da düşürebiliriz.
He?
Onu da yaparız.
Ama
Ne gerekiyorsa yaparız.
Bahsedemem. Sen bahsedeceksin abi.
e, yarın öbür gün beton getirmek zorundayım başkanım.
Senin tanıdığın kadar biz kendi ismini söyledik ya. Evet.
Maksat her zaman gibi inat işte. Bunlar inat başka bir şey izah yok yani.
Yani kendileriyle olan yazışmalarımız da burada. Biz bunları yazılı olarak müracaatlarında da bulunduk. Hamza abi, şunu verir misin?
Yani biz belediye başkanı olarak size çözüm üretmek için varız yani.